Kanal D'nin, BKM imzalı ve Yılmaz Erdoğan'ın hem başrolünde yer aldığı, hem de senaryosunu kaleme aldığı İnci Taneleri dizisinin fişi çekiliyor. Perşembe akşamlarının vazgeçilmezi haline gelen dizi, büyük bir ilgiyle izlenmiş ve izleyici kitlesiyle güçlü bir bağ kurmuştu. Ancak bu ilginin sona ermesi an meselesi. Yılmaz Erdoğan'ın canlandırdığı Azem Yücedağ karakterinin hayat mücadelesi ve ailenin sırrını konu alan dizi, 45. bölümüyle ekranlara veda edecek. Final tarihi, 45. bölümde sona eriyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, dizi 45. bölümde ekranlara veda edecek. İnci Taneleri, önümüzdeki dönemde son bir kez daha seyircisiyle buluşacak ve sonrasında hikayesini noktalayacak. Bu final kararı, dizinin büyük bir ilgiyle izlenmesinin ardından geldi. Şenol Sönmez'in yönetmenliğini üstlendiği ve başrolünde Yılmaz Erdoğan'ın olduğu dizinin 5. sezonunda sona yaklaşırken, izleyiciler büyük bir merakla son gelişmeleri bekliyor. Finale giden yolda, karakterlerin son durumu. İnci Taneleri dizisinin son bölümleri, karakterlerin kişisel yolculukları ve aile dramaları üzerine odaklanıyor. Azem, Ferda'nın sağlık sorunlarını öğrenirken, ailesiyle olan ilişkisini yeniden sorguluyor. Cihan ise geçmişindeki öfkesine karşı mücadele ediyor ve tüm bu karmaşa içinde aile bağlarını güçlendirme çabasında. Dilber ve Yıldız, hayal ettikleri dükkanı açmak üzereyken, Semih'in huzursuzluğu da devam ediyor. Azem'in kitabının basımı kesinleşirken, Ferda'nın tedavisinde doğru çözümün ailesinden gelebileceği fikri, yeni bir dönüm noktasına gelmiş durumda. Ancak, Cihan'ın kan bağışını reddetmesi ve geçmişteki sorunlarla yüzleşmesi gerekecek. Tüm bu olaylar, İnci Taneleri'nin finaline doğru ilerlerken heyecanla izlenen gelişmelere yol açıyor. 43. bölümde ne olacak? İzleyiciler, 43. bölümde, Azem'in Ferda'ya karşı babalık duygularının her geçen gün güçlendiğini izleyecek. Ferda'nın hastalığına karşı mücadele, Azem'in ailesiyle birlikte nasıl bir çözüm arayacaklarını gündeme taşıyacak. Nehir'in kan verme engeli ve Cihan'ın geçmişindeki öfke, tüm karakterlerin birbirleriyle olan ilişkilerini yeni bir boyuta taşıyacak. Dizi, finaline yaklaşırken, izleyicileri derin duygusal anlarla yüzleştiriyor. Aile bağlarının, geçmişin yüklerinin ve özlemlerin iç içe geçtiği bu final, izleyiciler için unutulmaz anlar bırakacak. İnci Taneleri'nin 45. bölümde sona ermesi, büyük bir hikayenin tamamlanacağı anlamına geliyor. Dizinin son bölümüne yaklaşırken, tüm gözler bu finalde olacak. Fenomenco ile kalın, beraber çalışalım.